Kızlar, ben şimdi ablama geldim ve çok güzel bir haber aldım. Onu hemen size duyurmak istiyorum. Ablama geldim. Ablamın yatak odasına girdim. Makyaj malzemelerinin arasında bakın ne buldum masasının üstünde. Sipariş vermiş, yarılamış hatta. Bak bunu da kullanmaya başlamış. Hatta Hürrem Afro yağını çok çok seviyor. Sipariş verdi. Siparişi eline ulaştığında beni aramış, bana diyor ki ben yağa bayıldım. Yağ efsane bir şey. Gerçekten bu yağın kokusu var ya, felaket bir şey. Zaten enerji ürünleri biliyorsunuz. Bağlılık, tutku, aşk, aşka dair bütün duyguları içinde barındırıyor. Bu ürünleri kullandıktan sonra hayatınızda mucizevi gelişmeler, değişimler oluyor. Partnerinle aran bozuksa aran düzeliyor. Sana daha çok bağlanıyor. Sana tutkuyla, hayranlıkla bakıyor. Kokuna bağlanıyor zaten. Öyle bir koku. Kokunuzla kendinizi karşı tarafa bağlıyorsunuz. Çünkü bağlılığa dair bütün duyguları, aşka dair